Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi on iki bin kupa olacağım. Ee, son maç Kerem abiyle atacağım arkadaşlar. Bir de Brawl Pass'ten kutucuklarımız var. Küçük bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Son maçımıza girelim. Evet. İlk defa çekiyorum galiba bu kutu açılımını. Bu arada hoş geldin Kerem abi.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ee, benim kanalıma like atmayı ve abone olmayı
Sonunda Yusuf'u on iki bin kupa yaptık arkadaşlar. Bırakın kanala abone olmayı falan.
<laughs>
Sonunda ikna ettik şunu on iki bin kupa yapalım diye.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gel öleceksin öleceksin.
Kerem abinin kanalına da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Woo, öldüm.
Yusuf öleceksin.
<laughs> Direkt aldım ya. Ne yapayım?
Oğlum sen ölsün.
Üç kişi görünce ne yapayım? Ultim vardı. Ultime kızacaksın, bana değil. <laughs> Kaç lan oğlum.
Ultisi adamları yen aldık buradakileri. Aldık şunları şimdi.
Gelsinler sıkıyorsa.
Aldık bunları. Gelemezler, yemez.
Kış kış kış.
İşte şimdi şuradan şunu alırsan. Daha demin sıkıştırmıştım. Ölmedi Yusuf, kaç. Ölmedi. Çok canı az ama yine de çok iyi. Orada orada orada. Bak şurada altta. Dal şuradaki yükleri alsaydın ya. Aldı. Hemen kolta dal. Kolta dal.
<laughs> Çok güzel lan.
Öleceğim.
Geri kaç.
Öleceğim.
Korurum ben sana, ölmez.
Dalma dalma. Tip zorluyor. Tip çok zorluyor. Şuradan da sen ölürsen.
Ö
Arkadaşı da doğdu.
Öldüm. Mü? Hayır. Canım dört yüz. Öldüm. Ultis.
Öldüm.
Abi.
Üçüncü olduk. Artı aldık ama.
Bir aldım ama.
Tamam hadi bir dahaki gameplay'e. Devam edelim biraz.
Lan bir kupa.
Dur.
<laughs> Üçüncü olsak bile kazanıyoruz. Hadi arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Klanımızı tanıt bir de. Klanımızı gelsinler.
Aynen kanalımızda başa sevdik ve ee, Türkiye sıralamasına az kaldı. İnşallah başaracağız arkadaşlar. Sizin desteğinizle başarırız. Hadi.
bin sekiz yüz kupada derecelemeye giriyoruz artık arkadaşlar. Dereceleme ne ya? Dereceye giriyoruz.
Yani az mı kaldı?
yedi yüz bin kupaya yakın kaldı dereceye girmek için. Siz de gelirseniz arkadaşlar rahatlıkla gireriz.
Rahat ol.
Ve kanalımıza tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İki kere nasıl? Neyse.
Devam.
Oo.
Buradan sıkıştırdım. Tik, tik öldü. Tik öldü.
Biraz bekle.
Sen de koltuğu sıkıştır.
Hadi oğlum.
Ben öldüm. Vur şunu.
Lan. Lan.
Dalma. Yukarı çık. Dalma.
Lan.
Alma yükleri. Alma yükleri. Yükleri alma.
Ver bana.
Dur şimdi ben alayım o yükleri. Sen beni öldürdün ha.
İnternet kastı. Sen de.
Ben de kasmadım.
Tamam güzel.
Ha şimdi kastı ama. Gel yukarı sağdan sağdan gel sağdan gel.
Kastı oğlum, nereye gideyim? Videoda görürsün zaten.
Bende de kalsın. Şu an bende de kalsın.
Wiu.
Şu ambradalar alırım. Aldım da.
Noob ya, boş boş ulti kullan.
Şunu da alırız. Yusuf dalsana ya.
Ee, ee, kaç yüklü o biliyor musun?
Abicim ben mi dalacağım?
Nasıl öyle?
Lan yedi yüklü ikimiz de dalsak alıyoruz işte. Öleceksin lan sen. Oh easy.
Teyze. Where are you? Crazy olmadı. Yes!
Arkadaşlar sonunda on iki bin kupa oldu.
Kutu açılımına geldik. Geldik en güzel kısma.
Şu an sonunda yaptık arkadaşlar.
İlk megayı sen aç. Kupa yolundan çok büyük ihtimalle çıkıyor. yedi yazsınlar, yedi.
Kupa, kupa yolunu mu ilk açayım?
Evet. yedi. yedi yazdı.
Bismillah. beş yaz.
beş mi?
Ama oran yükseldi olsun.
Kalsın.
Şimdi açacağımız kutularda gelecek.
Ne açayım?
Aç megayı. Oran daha çok yükselir.
Çok.
Heh, oran daha çok yükseldi. Şimdi ilkten mega kutuları açın ki oran daha çok yükselsin.
Ne açayım?
Ama isterseniz açın. Bir tane büyük kutu açayım. altmış yazdı, gelmedi.
altmış.
Bir de Yusuf'un hiç efsanesi yok. İnşallah Efso çıkarırız sonunda. Yani Yusuf da en sonunda güler.
İkisini de çıkart. Açayım mı?
Aç.
Daha varmış lan.
Şu küçüğü ben açayım, diğer ikisini sen aç.
Tamam.
Gelmedi.
Hadi bundan gelsin.
Bundan da gelmezse oyan, oran bayağı yükseldi. Video dışında çıkar eğer açarsan. Yine gelmedi galiba. Aynen.
Abi bu ne ya?
Bu arada arkadaşlar büyük kutuda otuz altı ve altı gelirse.
otuz beş değil mi?
otuz altı.
otuz altı mı oldu? <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videoya görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.